Hadi başlattım ben, başlattım hadi.
He?
Hareket ettirme hadi. <laughs> Gir.
Başladı mı?
Aha.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte yeni bir challenge, yani bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda tabii ki kim var? Yıkı Atakan. <laughs>
Arkadaşlar selam. Nasılsınız?
Abilere selam, çatışmaya devam.
Onun üstüne oldum bu hiç.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, kameraman da gösterdiği üzere önümüzde bir paravan var. Saatlerce uğraşılmış, çırpılmış, kırılmış, parçalanmış bir paravan var burada mevcut olan.
Evet.
Gerçekten emek kokan bir hareket, öyle söyleyeyim. Ve önümüzde kanalımızın sembolü olan Muskakka kuşa kağıt.
Tiner kokuyor.
A dört değil, kuşa kağıdıya basılmış ee, e, kağıtlarımız var sonuç itibariyle. Şimdi bunlardan beşer tane var. Amiral Battı oynayacağız. Bilenler bilir, bilmeyenler için anlatıyorum. Önümüzde A, B, C, D, E katalogları ve bir, iki, üç, dört, beş slotlarımız mevcut. Burada kartlarımızı alıp herhangi bir her slota birer tane yerleştirmek suretiyle birer kağıt yetiştiriyoruz. Daha sonra sırayla biz A yedi, işte ne bileyim B sekiz gibi söyleyerek altından çıkan cezaları da karşı tarafa uygulatmaya çalışıyoruz. Karşı tarafın e, en çabuk kağıdını bitiren arkadaş kazanmış oluyor. Hadi o zaman videoya geçelim. Topluyoruz.
Topladım.
Şimdi dizmeye başlayabilirsin.
Ee, dizdim.
Ato.
Evet. Dur lan, nasıl bir taktik geliştirdiydim ben ya. Ben hazırım baba.
Ben de hazırım.
Tamam.
O zaman kim ilk başlasın, taş kağıt makas yapıyoruz.
Tamam.
Tek mi üç mü?
Tek.
Taş, kağıt, makas. Söyle.
Kazanırım.
Söyle lan, hadi konuşma. <laughs>
A üç.
A üç boş.
Bir saniye hemen not alıyorum.
Al. Metal yere, yap yere, her yere.
A üç. Tamam.
Ben söylüyorum. E iki.
Boş.
Hemen not alalım. Evet, alalım.
Söylüyorum. Ee, B bir.
Boş kardeşim.
Harbi mi lan?
Evet.
Bir saniye. B bir. Söyle.
E dört. <laughs> Ne oldu lan?
Kim dolu lan?
Harbi, harbi diyorsun. <laughs> Ne çıktı?
Ya a**ayım sıvı ya içme ya.
<laughs> Harbi diyor, bakayım. Bir bakayım. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun Atakan?
Oğlum bak bunu içeceğim ben yirmi dört saat Enes Batur'un Dolunay şarkısını dinlerim daha iyi lan.
Oğlum Dolunay şarkısı güzel ki. Sen Enes abi hakkında ne biçim konuşuyorsun? Ha? Bak onun hakkında düzgün konuş.
Abin mi olmuş?
<laughs> Onun hakkında düzgün konuş. <laughs> Evet, cezamız gelsin arkadaşlar.
Abi içilir mi sıvı ya?
Minnak lan, ufacık bir şey ya. Böyle şöyle yapacaksın.
Oğlum bu gres yağı gibi lan.
Şöyle yapacaksın gidecek. Direkt, direkt, direkt yapacaksın gidecek.
İçemem lan. Oğlum yeni yemek yedim, içemem lan.
İçersin içersin.
Bak ağzım yüzüm kamaştı.
İ içer. <laughs> Hadi bakalım. Geliyor.
Dur kendim hazırlamam lazım.
Dibinde lan zaten.
Geliyor gönlümün efendisi.
Arkadaşlar bir saniye şunu da bırakayım.
Ona bana bir ver.
Bu videonun adı kusmama challenge olsun. <laughs> Lütfen kusma. <laughs>
Oğlum yeni yemek yedim, kusarım lan kesin ya.
Çek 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 böyle.
Hepsini mi içeceğim?
İçebildiğin kadar.
Hadi.
Lan zaten dibinde ya.
Dudaklarını ıslatma yeter.
Böyle yapıp çekeyim.
Olmaz.
Ondan kusarsın oğlum.
Kendimi hiç hazır hissetmiyorum ya. Oradan içecek bir şey var mı? Onun üstüne kaydırayım gitsin. Oğlum bari limon ver, limon sıkayım şunun içine de öyle içeyim ya.
Olabilir. <laughs> Tadı
Limon nedir ya?
Oğlum böyle içebilir misin sen?
Şuradan limonu sodayı ver de. Limonu soda mı tuzlu soda mı neyse artık o.
Sırma limon.
Reklam yapma diye kaç kere diyeceğim oğlum sana. <laughs> Şerefsiz. Entegre yapıyorsun videoları hepsini hep. Hadi. Ya o video gene yarım saat sürecek. Kokar mı lan ya?
Kokuyor a**ayım, kokla.
Hadi.
Abi içmeyeyim lan.
İç iç iç.
Ağza yapayım.
İç, ay ağla yok iç.
Saçımı boyayayım.
Alıştık artık onlara, hayır iç.
Sağ elini iç.
Sağ elini iç ne ya? Şey solla günah mı olur?
Video çekiyor.
<laughs> Ne demek video çekiyorum?
Millet görsün.
Kusam hocam.
<laughs> Çek hadi. Ya hadi bu sahneyi görmek istiyorum ya hadi. Neredesin? <laughs> Oğlum neredesin? Gel.
Görmesin.
<laughs> Ya şerefsiz. İçti mi lan onu?
<laughs> Hadi battı.
Harbiden içti mi? Kardeşim seni takdir ediyorum.
Kusacağım, saçlarımı tut.
<laughs> Uzanamıyorum.
Peçete
Kusma lan. Ya da kus. Daha çok izlenir. <laughs>
Aa.
Oğlum yağ nasıl kalıyor gerizekalı? <laughs> Tamam. İyi misin? Sudan, sudan çek.
Benim. Gözleri beşerdi piç.
Tamam mı? Yeni bir kural koyuyorum. Ka- e, bilen bir daha söylesin.
Ne amına koy.
Oğlum kanal benim değil mi? Telefonu kafana fırlatırım bak.
Bana
Ben ne söyledim bildim? E dört söyledim.
Yok kardeşim öyle bir şey olmaz.
Tamam hadi o zaman.
Normal standart.
<laughs> Standart mı lan?
Vallahi midem dönüyor.
Bu işin standartı mı var?
Vallahi midem dönüyor.
<laughs> Ha, söyle bir şey.
Vallahi kusa, üstünü kusarım böyle yukarıda açtırma yaparım böyle, açtırma yaparım yukarıda.
Hadi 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 boş yapma. Söyle.
B iki.
Var mı? One Piece! <laughs>
Daşakino. <laughs> Geliyor.
Patlıcan otur mu?
Acı biber ye. Ver. Gelsin.
Değiştirme değil mi?
Hayır oğlum. Olanı çıkarttık işte.
B iki çıktı.
Acı biber, pul biber işte sonuç itibariyle. Yoğurt mu? Oha yavaş ayı.
<laughs> İçime gergedan girmiş.
Ben bunu yiysem neyle içeceğim ardına?
Ah.
Olur. Yiyorum bak. Kaşık dolusu. Görüyorsun.
Kaşık dolusu değil o. Kaşık çeri.
Kaşık dolusu lan.
Oğlum bir tane dolu ye ya.
Sil oradan.
Oğlum ben... Kardeşim bak şimdi gene hainlik ediyor bak.
Hayır. Yiyor bak. Şöyle düşün. Neticeye bak. Sonuç itibariyle ne yazıyor?
Hatice'ye değil neticeye bakacaksın kardeşim.
A acı biber ye. Sonuç itibariyle ne yapıyorum? Acı biber yiyorum.
Bakın ben de dilimi değdirip çekeydim o zaman.
Kim dedi sana çekme diye?
Sen dedin.
Yo öyle bir şey demedim.
Demedi mi?
Ben dudaklarını ıslatma yeter dedim sadece.
Çiğne. Çiğne çiğne çiğne. Çiğne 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 çiğne.
<laughs>
Çiğne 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 çiğne. Çiğne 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 çiğne.
Gitmiyor ama. Ver şunu.
Çiğne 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 çiğne.
Ver şunu.
Çiğne oğlum azıcık çiğne.
Ay, ya, evet.
Çiğne.
Puh.
Çiğne.
Ver.
Bir kabak vereceğim. Yok. Acı biberi o kabak.
Ver lan şunu.
Hepsini bitirme lan. Bitirme bitirme. La bitirme la.
Bunlardan acı yedik ya. <laughs> Çıkır çıktı.
<laughs> Bunun bir de çıkışı var. <laughs>
Sıçtım ağzıma Atakan.
Niye?
Evet.
Geliyor geliyor.
D bir.
Kaç?
D bir.
Kardeşim boş.
Elini oynattın. İnşallah yerini değiştirmişsindir Atakan.
Abi değiştirme.
Sana iki kaşık şey yedireyim.
Allah'ını seversen. La oğlum hepsini iyidir la. Ayıp ediyorsun kardeş.
Evet.
Ya şimdi bir hesap yapalım.
Yanıyorum oğlum.
E üç.
Var.
Harbi mi lan?
Evet. Karabiber koklu diyor. Ver koklayayım.
Karabiber ver.
Uy. Çekiyorum. Hıçkırık tutacağını çekeceğim ben bunu.
Çekersin çekersin <laughs> diye böyle çekeceksin.
Yakın almasan oğlum ya. Bir git.
<laughs>
Çekemiyorum. Ağzım burnum hala yanıyor.
Çekersin. Açılır açılır. Oğlum bu çocuk kalp hastası, buna böyle şeyler yaptırmayalım. Sen YouTube'u bırak.
Emek var.
Vallahi YouTube'u bırak sen.
Emek var. Emek var.
Yemek de var kardeşim.
Hadi hadi hadi.
Söyle.
C bir.
Boş. Yo, dolu lan.
Harbi mi?
Harbi dolu.
Ne çıktı?
Ya bu bana gelmesin ya.
Ne o?
Şey, ee, vites topuzuna otur diyor.
Peki ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Oğlum bu içilmez lan.
Ya işte onu mu içemeyeceğim?
Oğlum tuzlu su direkt kusturur hacım. Mide değil ne var ne yok hepsini alır.
Hepsini iç demiyorum ki ben sana.
Yarısı iç.
Yarısını da içmedim ya.
Yarısını da içmem.
Al biraz. Yeter.
Hala bak sıvı yağ tadı geliyor bile.
Şuradan kovayı da al.
Geliyor geliyor. Ya senin ağzına sıçacağım. Nereden doladın şarkıyı yazmaya?
Havalı geliyor.
Ay içmedin oğlum daha.
<laughs> Olsun. Bir kere böyle nedir onun adı? Denize gittiğin zaman ağzına su kaçar ya.
Sağ elini iç.
<laughs> Diye bir su gidersin.
<laughs> O mu oluyor?
İçtin mi hiç?
Ne?
Denizde.
Denizde yuttum oğlum.
Yuttu.
İçme değil.
Ha, yuttu. Aynısı hacım. Ben bir kere zehirlenmiştim.
Tuzlu su.
Ha bu arada arkadaşlar, saçını neden böyle ee, eşek tıraşı yaptırıyorsun diye soranlar oluyor.
Eşek tıraşı.
Instagram'dan da soranlar var. Eee hani kendi içimizde de söyleniyor. Arkadaşlar benim kafamın burası yandı. Yandığı için mecburen böyle kestirmek zorundayım. Normale döndüğü zaman yakışıklı Atakan geri dönecek. İçeyim mi?
Verdiğim boş bilgi için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Soda, ardından soda içersin.
Sağ elini iç.
Sakinlik yap bari anasını satayım.
Tamam o kadar yeter. Çok içmene gerek yok.
Deli bir adam.
<laughs> Tamam tamam. Ya pis herif ya. Tamam hadi.
Dur tükürmek mi?
Oğlum sıç. Oğlum aç kız tuttu beni ya. Gitmiyor.
Söylüyorum.
Söyle.
A dört.
A dört boş.
Harbi mi lan?
Evet. Kamera.
Az önce ben neyi bilmiştim?
Bilmem.
B ikiyi bildim. Ondan sonra E kaçı bilmiştim ben?
Bilmiyorum.
Kaçabildiğin önemli değil. E bitti zaten.
Söyle söylüyorum.
Dur lan, şimdi ben kaçı söyledim?
Benim kaç
Oğlum E'den cezayı çektirin. E'yi bir daha söylemene gerek yok. Bitti. Her slotta bir tane olacak.
Hayır hayır, daha demin şimdi ben kaçı söyledim, boş çıktı.
C A dört.
Aa.
Sö söylüyorum.
Yapıştır gelsin.
A iki.
Ay senin yolunu sikeyim.
<laughs> Çıktı mı?
Limon ye, bunu yerim acım.
He getir.
Oğlum yüz bire gidermiş gibi oldu lan bu. yüz bir çanak okey. Kesinlikle oynamanız lazım. Dur azıcık tuzlayayım da. <laughs> Ekşiymiş lan bu.
Yemin, yemin et.
<laughs>
Sanki bir ufak boş yapıyorsun gibi ama.
Yok lan, gözlerim yandı da valla. Yesene bir tane.
Niye?
Ben bunu yerim ya.
Karnım ağrıdı lan. Şş, zehirlendik mi yok oğlum yoksa?
Ya tabii tabii.
Çaya döker yerim.
Harf alayım hocam.
B dört.
Boş.
Nasıl boş ya?
B'yi bildin çünkü B iki olarak.
Baya boş. Salak niye tüyo veriyorsun? Mal işte, anlamasın. Allah Allah. O zaman kardeşim geliyor.
Nasıl oğlum ben B... Ha evet doğru duymuşum.
Gel, geliyor söylüyorum bak.
Söyle.
Ee, B'nin e, üçü.
Boş.
Harbi mi? Yazalım o zaman. Evet.
D dört.
Boş. B beş.
Dolu.
Harbi mi? Tamam, B beş. Dolu diyorum.
Ananı s***, ben bunu nasıl yapacağım ya?
Ne o? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Ben bunu nasıl yaparım arkadaş?
Ne çıktı lan?
Boş a**.
<laughs> Harbi mi diyorsun? <laughs> Şero. Bir daha söyleyeyim mi?
Ben söylüyorum. Bakıyorum hemen istatistiklere. A beş.
Var. İstatistiklere iyi bakmışsın.
Evet.
Kahveye getir. Ama nereden bokta şey var, yine bana geliyor zaten ya.
Oğlum ben senden iki tane mi bildim?
Ver ver, çorba kaşığı getir ver. Yo. Üç tane falan bilmişsin.
Sıvı yağ iç bende. Acı biber ye sende. Karabiber ye sende. Kahve sende. Limon sende.
Su var mı ya?
Tuzlu su var.
Tuzlu su var.
<laughs> Onu sen iç.
Oha çok oldu. Yiyorum.
Ne yapacaksın? Espresso mu yapacaksın?
Su yok mu? Su yok mu?
<laughs> Onu yiyeceğim yutacağım kardeşim. Al. Sırma. C limon. Vitamin D. Hem de hem de plastik cam şişede.
<laughs> Yeme şeylere bana ilk geliyor.
Espresso şelalesi yapsana.
Tamam.
Ah, karnım sıkıştı.
Ağzına sıç.
Oğlum karnım ağrımaya başladı lan.
Sıra bende mi?
Evet.
Şimdi. Hmm, sende bir tek D kaldı.
Evet.
O zaman bir iki değil. dört beş değil, üç.
Nasıl a**ım ya?
Bayağı D üç.
D beş söylemedim oğlum.
D beş söylemedim değil. D üç.
Boş.
Nasıl boş? Harbi mi boş?
Bildiğin boş. Ha bildiğin ha bomboş.
Ya <laughs> sen ağzına sıçayım ya. Ee, ama sonuç itibariyle ben kazanmış oldum değil mi?
Ama en az acıyı da ben çekmiş oluyorum kardeşim.
O zaman kazananın cezalarını da arkada çeksin değil mi? Konu Yani sonuçta son kalan cezaları sen çekiyorsun.
Bence mantıklı.
Ya s*** öyle şey mi olur?
Ya <laughs> nereden D üç anladım diye sor.
Nereden?
Bak. Burada her şey entegre halinde yazıyor. Şimdi. A, dur dur sen bakma.
Ver bakacağım.
A çıkmış, C çıkmış, E çıkmış, B çıkmış. Şimdi E'nin dördü, C'nin biri, A'nın ikisi, bir iki olamaz. Çünkü onlara koymuşsun. dört de olamaz, beş de olamaz, geriye üç kalıyor.
Belki beşe koydum.
Koyamazsın.
Neden?
Çünkü sen onda o kapasite yok. <laughs> Sıraya koymazsın. Evet, cezalarımızı çekelim Atakan.
Ne a**ım ceza ne?
Parama yıkılıyor dur. <laughs>
<laughs> Deprem oluyor.
Ya yapma ya.
Ne o lan? Ne o?
Sırayla teker teker göster.
Kızgın sopanın üzerine oturdu.
Yok ya. Gresli mi? Ya s*** git ben yapmam amına koyayım.
<laughs>
Ya yapmam kardeşim ben onu.
Oğlum gelsene şuraya.
Hayır ya.
Ya ne demek ya? Oğlum geçen videoda ben içtim.
O. Lan sıvı yağı ben içtim.
Olabilir, ben içtim yumurta.
Lan iki seferdir sıvı yağı ben içiyorum.
Böyle taze içtim ben bir de.
Bana ne?
Hayır ben gel.
İçmeseydin onu.
Bak orada ufacık.
Tamam dilimi değdir çeker.
Dili değir çekme oğlum. O zaman bir de direkt su var.
Koydum zaten şeyde bitirdim.
Direkt yut.
Nerede var? Nerede var su?
Tuzlu su var ama. <laughs> Tuz koy şey yap. Direkt çek.
Dur bak şimdi ben nasıl bir aktivite yapacağım biliyor musun? Direkt sarısını yutacağım onu.
Nasıl lan? Harbi mi? Böyle bir yetenek var mı? Ya sağ sağ dökmeydin ya.
Oğlum insan.
<laughs> O da çok iğrenç bir şeymiş ha.
Sperm.
Nasıl?
Bildiğin sperm oğlum bu.
<laughs> Allah Allah.
Tabi.
Şimdi onu komple içeceğim.
Sence öyle bir şey yapar mıyım?
<laughs> Kaldı ya lan. Taşak yine. <laughs> Aa Burak taşaklar orada. <laughs>
Burak çocukların lan anan.
E gidiyor gidiyor gidiyor. Ne yaparsan yap onu içeceksin.
Şimdi içtiydin ya.
Ne yaparsan yap onu içeceksin Atakan. Dök dök her yere dök. Oh dök. Dök. Ev sahibi gidiyor gene gidiyor. Al onu ağzına. Al. <laughs> Yut. Yut lan.
Hmm.
<laughs> Yut. Yut.
Otur da yat, otur da.
Oturdu yut diyor ya. <laughs> Yutaydın böyle bir şey olmayacaktı gerizekalı.
Peçete yok mu?
Petito mu?
Ana.
<laughs> Şimdi
Ağzım leş gibi tavuk gözü kokuyor.
<laughs> Şimdi <laughs> İskele git.
Ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum.
Şimdi son ceza arkadaşlar. Şurada yazıyor. Alabiliyor musun? Eğlenceli kısma geldik. Oryantal dans et. Atakan'ın götünün, göbeğinin, memesinin nasıl sallandığını birazdan hep beraber göreceğiz. Az sonra. Başlıyor.
Başla.
<laughs> Atakan son cezaya geliyor. Yık Atakan. Geliyor. <laughs> Hadi bakalım.
Oğlum bu nasıl oynanıyor lan?
<laughs> Yüzün niye kapatıyor şerefsiz ya? Hadi bakalım.
Gözlerimi kapatıyorum o sırada dans ediyorum.
Oğlum aç yüzünü. Oyna lan. Oyna. Oyna. Hadi oyna. Oynamaya devam et. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir son videonun daha sonuna geldik. Eğlenceli video oldu. Bugün bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye. <laughs>